Sayın seyirciler, bülteni açarken söylemiştim. Meclis Genel Kurulu akşam saatlerinde çok fena karıştı. İktidarın çözüm sürecini araştırma komisyonu önergesine MHP ve CHP destek vermedi. Ama AK Partili 20 milletvekilinin CHP önergesini destekleyen hamlesi bir anda tansiyonu yükseltti.
Sayın milletvekilleri, mecliste böyle bir usul yok. Lütfen yerlerinize oturunuz.
Benim önergeme imza atma, istemiyorum senin imzanı ya. Ya seninle beraber olmak istemiyorum kardeşim.
Eğer CHP'nin vermiş olduğu bu konudaki önerge imza atıyorsak bunun alkışlanması lazım.
Güvenmiyor musunuz ki bir başka partinin önergesinden medet umuyorsunuz?
Kaç şehit verdik, kaç cenaze gömdük, kaç tane acı olay yaşadık, kaç tane ana ağladı.
Genel Kurul Çözüm Sürecini Değerlendirme Komisyonu kurmak için toplandı bugün. Ama daha görüşmeler başlamadan tansiyon yükseldi.
Grup önerimizle...
Sana ne be? Sana ne?
Sayın İnce lütfen ama. Sayın İnce.
CHP iktidarın önergesine MHP gibi destek vermiyor. Ama ana muhalefetin daha önce terör sorununun araştırılması için verdiği bir önerge vardı. İşte AK Partili 21 milletvekili CHP'nin önergesine imza atıp kendi önergeleriyle birleştirmek isteyince kıyamet koptu.
Biz bu yapılan pazarlığa, bu sürece destek vermiyoruz ki. Bizim onayımız alınmadan nasıl olur da bu ikisi birleştirilir?
Amacı farklı, kapsamı farklı. 3 araştırma önergesini Sayın Grup Başkan Vekili hangi hakla birleştirerek buraya getiriyor?
Bizim grup önerimiz hem anayasaya hem de iç tüzüğe aykırıdır. Saygılarımı sunarım. Özür diliyorum, uygundur.
AK Parti Grup Başkan Vekilinin dili sürçtü ama CHP Grup Başkan Vekili Muharrem İnce ısrarla biz önergeden imzamızı çektik, bu önerge düştü dedi.
Şu anda kaç Cumhuriyet Halk Partili milletvekili önergesini geri çekti? 10.
10.
Ya 10 kişi çekmişse bizim önergemiz düştü. Cumhuriyet Halk Partisi olarak arkadaşlar oy kaldırın. Biz önergeden imzamızı çekiyor muyuz? Çekiyor muyuz? Biz çekiyoruz.
Gerginlik dakikalarca dinmedi. Başkan Vekili Sadık Yakut ara verdi. Grup Başkan Vekillerini odasına çağırdı.
Sayın Grup Başkan Vekilleri buyurun lütfen.
Yapılan o görüşme de gerginliği bitiremedi.
Sizin derdiniz ne? Yanlışlıkla da olsa bir önerge verdiniz ama bir kere olsa doğru bir şey yapın. Bir kere de olsa sözünüzün arkasında durun. Sözünüzün eri olun, kaçmayın.
Sadık Yakut oylama yapıp önergeleri birleştirince de ortalık karıştı.
Ve söz konusu grup önerisi genel kurul tarafından kabul edilmiştir.
Muhalefet kürsüye yürüdü. Yakut yine ara vermek zorunda kaldı.
Ağzınızı bozmayacaksınız. Evet, birleşim 10 dakika.
CHP'lilerin tamamı imzalarını çekti ve önerge AK Parti'nin önergesi olarak işleme alındı.
Hilenize de, hüllenize de, ahlaksızlığınıza da, eğri odunlarınıza da karşı çıkıyoruz.